Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> videodan da gördüğünüz üzere PK XD oynuyoruz. <laughs> Merhaba. Arkadaşlar pet geldi. Bunun için hem sizinle birlikte oyun oynayacağız, hem petimize bir yuva yapacağız. Yuva yapacağız derken yani <laughs> şöyle şurada dursun. Evet. Şurada dursun ya, işe yaramıyor. Nereye koyalım önce orayı belirleyelim. Şuraya koyarız. Bunu başka bir yere koyalım. Ondan sonra bunu kaldırırız ya da buraya yaparız. Aa, şimdiden istemeye başladı. Şimdiden istemeye başladı yemeğini. Kaseler. Evet. Arkadaşlar elmasımı harcayacağım. Elmasımı harcamadım. <laughs> Bunu küçültelim ya biraz. Evet. Arkadaşlar. Şöyle. Hayır, bu 1000 lira. <laughs> Bunlar hep 1000 lira zaten. Aa, bir tek bunlar mı 450 lira? Mecbur böyle yapmak zorundayız arkadaşlar. Şunu alak. Şunu kaldırak. Bunu da oraya koyak. Şöyle oldu. Şimdi su. Hop. Hop. Heh. Niye böyle olmuyor acaba?
Evet. Evet, küvete paralarımız yetmiyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. <laughs> Elmassa alsak olmaz. Paramız azalır. Kaç lira var? 930. Şimdilik küvet almayalım. Sadık dost yatakları. Şöyle mavisini alalım. Alalım şunu önce. Kaseleri almak zorundayım. Ya <laughs> arkadaşlar, sinir oldum. Hı. Dur bir buradasın. Diğerini de alalım. Şöyle arkadaşlar. Güzel. Bence güzel. Güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Nedenini nasıl anlatacağım bilmiyorum. O yüzden anlatmayacağım. <laughs> Şu mamalara niye dokunamıyorum ben? Heh. Şunu da şöyle koyalım. Güzel. Suyu niye içiremiyorum? Heh. Allah Allah. Heh. Ya arkadaşlar yaptım zannettim. Niye olmuyor?
Aha. Ya arkadaşlar. Bıktım. Niye basmıyor onu da bilmiyorum. Kucağımıza alıp öyle mi yapmamız lazım? Ya. Arkadaşlar niye olmuyor? Yorumları yazmayı unutmayın. Şu yemeği yedirmeye çalışalım. Arkadaşlar çok sinir oldum. Niye olmuyor? Ya hayır hayır istemiyorum. Ya ehe go ehe ehe. Kedi suyu mu acaba? <laughs> Allah Allah. Ay, arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar çık gir yaptım. İnşallah olacak bu sefer. Boşuna para harcamayayım. Harcamak istemiyorum çünkü. Evet. Evet. <laughs> Bu da yüklensin. Yüklensin istiyorum. Heh. Bir reklam çıktı. Arkadaşlar bakalım şimdi. Köpeğim şu anda bir şey istemiyor. Aa bak yiyor.
Su içsin. Aa, su da içiyor. Uyutayım bakalım. Heh, uyusan burada. Ben geleceğim. <laughs> Yine pet almaya gideceğim arka. Aa, arkamdan gelmiş bu yine. Arkadaşlar pet almaya gideceğim. Gidiyorum hatta. <laughs> Hadi ya. Çok uzun. Şurada bir yerdeydi herhalde. Bilmiyorum. Burada mıydı? Neredeydi? Neredeydi bu ya? Arkadaşlar pet shop'u buldum. Bir tane daha pet almak istiyorum. Merhaba. Sadık Dost dükkanına hoş geldin. Arkadaşın olmak isteyen bir sürü sadık dost var. Ben de bir sadık dostum olmasını istiyorum. Bu yüzden altın biriktiriyorum. Kardeşim ben pet almak için geldim. Öf. Buradan mı? Buraya mı gidiyoruz acaba? Yo. Allah Allah. Aynısı mı çıkacak? Satın aldığın dost yuvasına göre içinden hangi sadık dostun hangi ihtimalle çıkacağının değiştiğini biliyor muydun? Bu çok heyecanlı. Umarım şanslısındır. Ne oldu ya? Merhaba, Sadık Dost dükkanına hoş geldin. Arkadaşın olmak isteyen bir sürü sadık dost var. Ya bu geldi ya. Kardeşim ben pet alacağım bir tane daha. Ben kedi almak istiyorum bir tane. Bunu.
Satın aldığın dost yuvasına göre içinden hangi sadık dostun hangi ihtimalle çıkacağının değiştiğini biliyor muyum? Ya ben bir tane daha pet almak istiyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar, pet alma işi yarım kaldı. Yarışa gideceğim. Yarış. Arkadaşlar ben bu yarışı video çekmeden önce yapmaya çalıştım ve başardım. Başardım. Bayağı başardım. Ama şimdi olmadı, başaramadım. İyi. Sinirlendim. Ay. Oh, biri geldi. Gitti yani. Dinlen. Hop. Nerede? Şurada diyor. Ah. Bitirdik. <laughs> Arkadaşlar. Çok eğlenceliymiş. Bence de çok. Arkadaşlar, çok kötü diyenler için, çok kötü hep donuyor diyenler için internetleri yavaşlamıştır. Çok güzel bir oyun gerçekten. Mutlaka tavsiye ediyorum sizler için. Bence çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.